Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, böyle üç beş dakikada hazırlayabileceğiniz pasta tarifi vereceğim. Canınız böyle çok tatlı istediğinde hemen yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum. Ve beğeneceğinize gerçekten hiç şüphem yok. Mutlaka değerlendirmelisiniz. Aklınızın bir köşesinde bu tarif bulunsun. Öncelikle kremamızı hazırlıyoruz. Bunun için iki buçuk su bardağı kadar sütümüzü bir tenceremize alalım. üç yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta. Malzemelerimizi ekledikten sonra bu şekilde çırpıcımızla karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz ocağımızı açıp. Kısa süre içerisinde kıvam alıyor. Söylediğim gibi üç beş dakika içerisinde pastanızı hazır hale getirmiş oluyorsunuz. Bu arada videoya başlamadan önce ilk olarak yarım su bardağı su içerisinde ikisi bir arada kahveyi karıştırıp hazır hale getiriyoruz. Bu kahvemiz, e, ılık hale gelmiş olacak. Çok böyle, e, sıcak kaynar halde olmasın. Çünkü, e, kekimizi hamurlaştırabilir. O yüzden ılık hale gelmesi gerekiyor. Pastamızı yapmaya karar verdiğimizde ilk olarak kahvemizi hazırlayıp bir kenara alıp onun soğumasını beklemeliyiz. Bu şekilde karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Bu arada bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden nefis maceralarımı yazarak beni takibe geçerseniz çok sevinirim. Oradan da yorum yaparak, beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Instagram'a biraz daha hızlı bir şekilde atıyorum tüm tarifleri. Çünkü, e, YouTube'un, e, video hazırlığı süresi, süreci biraz daha, e, uzun oluyor. O yüzden Instagram'a biraz daha hani kısa sürede atabiliyorum tarifleri. Oradan çok daha, e, güncel şekilde, e, ulaşabilirsiniz. Bu şekilde kıvam aldıktan sonra kremam hemen ocağımı kapatacağım. Ocağımı kapatıyorum ve sonrasında iki yüz gram kadar labneyi ekleyip pürüzsüz kıvam alana kadar bu şekilde, e, çırpmaya devam ediyorum. En pratik pasta tariflerinden birisi bu. Yani daha hızlı hiçbir pasta yapılamaz diyebilirim.
Böyle canınız çok tatlı istediğinde ya da bir misafiriniz geleceği zaman çok kısa süre içerisinde hazır hale getirebilirsiniz bu tatlıyı. Bu şekilde karıştırıyorum. Labneyi ekledikten sonra hem pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum, hem de kremanın o ilk sıcağının çıkmasını sağlıyorum. Yani o ilk kaynar haldeyken eklemiyorum ki kekimi hamurlaştırmasın diye. Bu hazır pandispanya kekinin birinci katını tabağıma alıp kahvenin yarısıyla ıslatıyorum. Bu şekilde kahveyle ıslattığınız zaman çok lezzetli oluyor. Kahve sevmeyenler de olabilir tabii ki. Eğer yani sevmeyen varsa e, bu tarifi sütle ıslatarak da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Kahveyle ıslattığımızda tiramisu lezzetinde oluyor. Bu arada beni hangi illerden izliyorsanız yorumlara bir selamınızı beklerim. Siz böyle yorum yapınca ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Yani videolarım için e, öneriniz varsa, yaptığım, e, benim de tabii ki hatalarım olabilir. Varsa eksiğim e, yorum olarak belirtebilirsiniz. Kahvemi döktükten sonra bu şekilde kremanın da e, yarısını yine döküyorum. Ben kenarlarına e, çok fazla e, yani taşırmadan yapmak istedim. Kenar kısımlarına da isterseniz sürebilirsiniz. Bu orta kısmına e, kremamın yarısını döküyorum. Sonrasında hemen pandispanya kekimin ikinci katını da ekliyorum. Bu şekilde ben pandispanya kekini e, üst kısmını da ters şekilde ekliyorum. Bu şekilde kahveyi içine çekmesi daha kolay oluyor o yüzden. Kalan kahvemi de bu ikinci kat olan pandispanyama döküyorum. Sizin en sevdiğiniz tatlı hangisi, bana mutlaka yapmalısın dediğiniz e, yani tarifler, yemek tarifi içinde olsun, e, tatlı tarifi içinde olsun. Eğer varsa çok sevdiğiniz böyle hani yapmalısın dediğiniz tarifler yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kremamızın kalan kısmını da bu şekilde ikinci e, kat pandispanyamızın üzerine döktükten sonra soğumaya bırakıyoruz ve soğuduktan sonra yani ılık halde de e, olmasın, o sıcağı iyice böyle çıkmış olsun ki kakaomuzun görüntüsü üzerinde güzel dursun. Soğuduktan sonra hemen bir bu çay süzgeciyle kakaomuzu serpelim. Ve süslemede hayal gücünüze kalmış. Çikolata rendesiyle, antep fıstıklarıyla, fındıklarla istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Süs koymasanız bile yani bu şekilde de çok güzel görünüyor. Üçgen üçgen kestikten sonra tabağa alıp üzerine böyle çikolata sosunu çizgi şeklinde sıkabilirsiniz. Enfes bir sunum oluşturabilirsiniz o şekilde. Ve son görüntüsü de böyle. Ben çikolata ve antep fıstığı kullandım süsleme için. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Beğeni yapmayı unutmayın.